Bir saniye. Yalnız harbi harbi evin içini panayıra çevirmişim ben abi. Önceden bir Cafer'le Muhittin vardı. Şu an evin içi panayır alanı gibi. Galiba Demir Golem de bana katılıyor. Her neyse, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft Hardcore Survival kaldığı yerden devam ediyor. Gerçi çiçeğe gerek yok zaten. Bunlar birbirini halledecek de. Ben bu evde cinnet geçirebilirim artık. Çünkü gerçekten evi ben panayıra çevirmişim abi. Ve bir saniye, niye masa titredi? Masa mı telefon mu ne titredi? Muhtemelen mesaj geldi. Bir saniye. <clears throat> Şunu şöyle yazıcının üstüne koyalım. <clears throat> Arkadaşlar, e, hepinize paylaşarak destek olduğu, izlediği ve beğendiği için çok çok teşekkür ediyorum. E, bu bölümde de beş arkadaşımızın ismini yazacağız o tabelaya, tabloya. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir saniye abi, oyunun sesi fazla mı geliyor? Bende mi fazla sadece? Aynen galiba sa- Aa, ana ses yüzde yirmi beşte miydi hep? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bakın öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki, e, ben paylaştım, benim ismim yazılmadı, benim ismimi yaz tarzında yorumlar geldiği zaman ben kesinlikle o yorumu kaldırıyorum, e, ve arkadaşı da uyarıyorum abi. Tekrarlaması durumunda da banlıyorum. Bunun tek bir sebebi var çünkü yüz on kişi paylaşmış, e, en son videomuzu. E, benim buraya yüz on kişinin ismini yazma ihtimalim yok arkadaşlar. Öyle bir dünya yok yani. E, arasından beş altı tane arkadaşı seçip yazıyorum. Aralarında siz olursanız ne mutlu bana, olmazsanız da yine de teşekkür ederim katıldığınız için yani. E, her bölüm beş kişi altı kişi abi. Paylaşmaya devam edin, yazılırsınız mutlaka. Yani mutlaka dediğim, e, dediğim gibi tamamen şansa bağlı. Ben kimseyi buraya tanıyıp da yazmıyorum. Ha, arada birkaç tanıdık sima çıkıyor, o ayrı mesele de. E, dediğim gibi ya tamamen şans eseri yazıyorum. Hepinize katıldığı ve destek olduğu için çok çok teşekkür ederim. Bakın bunca arkadaş, e, bu zamandır serimizi izleyip destek veriyor. Ayrıyetten de çocukça artık paylaşmayacağım seni diye beni tehdit etmeye çalışan, e, küçük arkadaşlara da şöyle bir sözüm olacak. Abi yapmayın, çocuklaşmayın. <clears throat> Hiç gerek yok yani böyle bir şey. Sizin beni ettiğiniz tehdit çok saçma. Bana ettiğiniz tehdit çok saçma. Kesinlikle çok saçma. Artık paylaşmayacağım, dislike atacağım. At, bana ne, paylaşma. Hani bari ama, e, bu uygulamaya katılan, bu aktiviteye katılan insanların hevesini kursağında bırakma. Veletleşme. Neyse. E, Baron Dolphin. E, dostum teşekkür ederim. Seni daha Minecraft'ın ilk sezonlarından belli görüyorum galiba. Warband'la tanışmıştık ama Minecraft'ta da gördüğümü hatırlıyorum. Hatta e, Hard Mode Survival'da mı, ilk serimizde mi ne, senin adına bir balık çiftliği mi yapmıştım? Balık çiftliği değil ya. İnek çiftliği falan da herhalde. Tam hatırlamıyorum da ismin bana çok tanıdık geliyor. Paylaşarak destek olduğun için teşekkür ederim. Mehmet Karadeniz. Arada aynı isim kaynıyorsa kusura bakmayın. Mehmetciğim paylaşarak destek olduğun için teşekkür ederim dostum. Yusuf Sansar.
Sana da teşekkür ederim. Serdar Boyka Atasoy. Muhtemelen o Boyka e, şeyi izlemiştir arkadaş. Yenilmez diye bir film mi vardı? Yenilmez mi? Ya öyle bir film vardı ya, böyle bir dövüş filmi. Boyka'yı oradan hatırlıyorum ben. E, dostum paylaşarak destek olduğun için teşekkür ederim. Son olarak da Gökay Boran. Ben sanki Gö- Gökay'ı yazdım gibime geliyor ama e, Gökay'cığım paylaşarak destek olduğun için teşekkür ederim dostum. E, yazdıysam seni kaldıracağım. Kusura bakma lütfen. E, maksat hiçbir şekilde hak yenmesin. <clears throat> Hak yenmesin derken yani aha bak Gökay Baran diye yazmışım. Gökay Boran değil. Gökay Boran'mış. Baran değilmiş halbuki. Tamam o zaman. E, bu bölüm dört kişi yazmış olalım. Senin de ismini düzeltelim dostum. Gökay Boran. Aynen. Gökay Boran'mış. Gökay Boran. Tamamdır. İsim yazma aşamasında böylelikle geride bıraktık arkadaşlar. Paylaşarak destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada küreğim kırıldı. Gidip yeni bir kürek yapmam lazım. Ki yaparım zaten ya. Evde yığınla birikmiş malzeme var. Bayağı bir demir bulmuştuk geçen bölüm. Hem de bayağı bir. Yalnız ben bu evde kalırsam dediğim gibi kafayı yiyebilirim abi ya. Tamam her şeyin kafasını anladım da ben geçen bölüm neden evin içine demir golem attım abi? Tek onu anlamıyorum ya. Şu an bir tek onu anlamıyorum. Niye evin içine ben demir golem attım? Lan sanki alanım zaten çok genişti. Bak bu alan bana normal şartlar altında yeter abi. Normal şartlar altında yeter ama içeriği ben panayıra çevirdiğim için şu an darlanıyorum. Şunu alalım. Şöyle. sekiz tane çubuğa çevirelim. Öncelikle bir demir kazma, sonrasında balta ve sonrasında da bir kürek yapalım abi. Aslında küreği yedeklesem mi? Gerek yok ya. Gerek yok. Zaten kılıcın durumu da şu an için iyi. Iron'ı yerine koyalım abi. Şunu yerine koyalım. Bunu buraya koyalım. Ee, evet gelelim çiftleşme seansımıza. Evet sayın arkadaşlar. Kim kime dumduma olacak bu bölümde. Herkes birbirine abi. Bir demir golemi halletmedikleri kaldı. Onu da hallederler yakında. Psişik güçleriyle mi çoğalacaklar onu merak ediyorum şu an. Yok, psişik güçler değil. Bakışmayla çoğaldılar abi. Yalnız benim bunlara ayrı bir alan yapmam lazım. Vallahi böyle olmaz ya. Demir golemi de şu kapıdan bir şekilde iteriz. Geçiririz abi. Tamam tamam sorun yok. Onu bir şekilde hallederiz ya. Cidden ama benim bunlara bir alan yapmam lazım abi. Böyle olmaz ya. Şurayı bir yere kırar buradan geçiririm. Tamam. Şimdi o zaman e, alanı yapmaya başlayalım abi. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam on birim ilerleyelim. Birazcık kısa bir alan olacak ama küçük bir alan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, üç, iki, üç, dört, beş. Oo, ona beşlik bir alan mı abi? ona beşlik bir alan az gelmez mi ya elemanlara? Ama şu an için yeterli olur herhalde. Daha fazla ilerlemeyeyim çünkü suyun alanından daha fazla çalmak istemiyorum abi. Etrafına muhtemelen çit çekerim ya da duvar örerim de çit çekeceğim gibi gözüküyor ya. Hani çit çünkü daha güzel durur. Tamam, daha güzel durur. Daha güzel durduğu için şuradaki toprakları alırım. Orayı tamamlarım, sonra çit çekerim. Firarda! Tavşan firarda! Tavşanlar firarda! Tavşanlar firarda! Oğlum nereye kaçıyorsunuz lan? Hanginiz kaçıyorsunuz oğlum? Oho! Şş, böyle kaçarsanız olmaz ki ama. Ben toprağı alırım. Bana ne arkadaş, hiç umurumda olmaz ya. Niye kaçıyorsun abi? Oo abi abi kaçmak için fırsat kolluyorlar. Şş, gir içeri. Gir içeri, yavrun kaçtı biliyorum da bulacağız onu. Kaçanları keseceğim abi. Kaçanları keseceğim. Niye kaçıyorsunuz lan eşekler? Ha, niye kaçıyorsunuz? Nerede lan o küçük? Nerede o küçük abi? Kesin bu aşağı bir yere indi. Ekinlerin orada geziniyor. Bak hele bak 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 bak. Evi zaten panayıra çevirdiniz. Bana Cafer'imle Muhittin'im yetiyordu. Pislikler. Gel gir içeri. Hah şöyle. Bak yavru mavru dinlemem, vallahi döverim. Çekil lan kenara. Fesubhanallah ya. Ev artık ramboluk yapıp mı gireceğiz lan sizin yüzünüzden? Şu fırınlarda bir şey kalmış mı? Kalmamış abi. Tavşan ayağı mı? What? Tavşan ayağı çıktı abi. Neyse bunlar üstümde dursun da şimdi bir saniye. Ben gidip toprak kazacaktım. Toprak için... Oha lan, koskoca demir golemi düdükleyecek. Bu kesin Muhittin. İsim etiketi falan almayacağım abi ya. Yani kendi oyunculuğumdan şüphe ederim öteki türlü. Düşünsene e, hardcore'da creative mod açıp isim etiketi almak nedir ya? Çekil şu kapıdan. Çocuk bak, çekil kapıdan. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçıyorlar, ondan sonra kesince ben kendim suçluluk duygusuna kapılıyorum ya. Kaçmayın abi siz de. Neyinizi eksik ettim lan? Neyinizi eksik ettim de kaçıyorsunuz abi? Abi bir saniye arkadaşlar, bu arada bir kaydı kontrol edeyim. Tamamdır, kayıttaymışız. Neyinizi eksik ettim de kaçıyorsunuz ya? Sevgi desen sevgi verdim. Çiçek desen çiçek verdim. Ne güzel ailemiz büyüyor dedim, genişliyor dedim, sevindim. Ama siz kaçıyorsunuz abi. Ayıp denen bir şey var. Gerçekten de toprakta şeker kamışları daha hızlı büyüyormuş abi. Sanırım bu kadar yeter. Bu kadar toprak yeter yani. Sanırım değil, kesinlikle yeter. Şimdi bir de içeri girip çit yapma durumu var. Bir de çit yaparız abi. Şöyle.
Aynen, bence yeterince geniş oldu. Şimdi bir de içeri girip çit yapalım. Ee, içeri girerken kaçarlarsa yine keseceğim bu sefer. Keseceğim bu sefer değil. Kaçanı kesin keseceğim ben. Dur. Lan var ya, çoluk çocuk dinlemeyeceğim. Vallahi katledeceğim hepinizi ha. Cinnet geçirttiniz lan adama. Bir yerinizde durun be. Bak. Oğlum yerinizde durun. Yerinizde, yerinizde. Muhittin oğlum, oğlum. Hepiniz niye kaçıyorsunuz lan? Bir kere bir kere kestim diye yapılır mı bu? Bir saniye, içeride iki tavşan var mı abi? Bir tane küçük var. Tamam, o küçüğün büyümesini beklerim. Sorun yok. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? E şöyle çek. Tamam, o küçüğün büyümesini beklerim. Problem yok. Seni niye yaptım ki zaten? Seni niye yaptım ki? Ne işe yarıyorsun? Vasıfsız. Pis herif. Of, ay, familyanın ağzına tükürdüm ya yalnız. Neyse, şuradan alalım abi. Çit nasıl yapılıyordu şimdi? Çit çit çit. Şöyle miydi abi? Aynen böyleymiş. Tamam, bekle şimdi. Bekle şimdi. <clears throat> Şunları bir çubuğa çevirelim. Ondan sonra şuraya şöyle, şöyle, böyle. Çok fazla olur da çit. Biraz alalım abi. Al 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 al. Evet. Odunu bitirmeseydim iyiydi. Neyse. Daha odunumuz var Allah'tan. Gidelim şu çiti de çekelim abi oraya. O kadar dünya kadar tavşanımız olacaktı. Kaçtılar abi. Kaçtılar ya. Durmuyorlar yerlerinde. Normalde gerek yok ama ben ikinci sırayı da çekeceğim. Karizmatik durur. Ben ikinci sırayı da çekeceğim abi. Aynen. Hop. Hop. İkinci sıraya e, muhtemelen zaten çit yetmeyecek de önemli değil. İçeri girer yenisini yaparım. Ya da yeterse on numara olur da yok, yetmedi abi. Kaç? iki, iki eksik kaldı. Tamam. Şu, burası fırınmış. Şura. Heh. Tamam, artık bak buradan dilediğiniz gibi özgürlüğe uçabilirsiniz abi. Buradan özgür olabilirsiniz artık. İki tane yapacaktık değil mi? <clears throat> Gerçi fazla fazla çıkacak da olsun. Var mıydı abi şurada çit mit? Yokmuş. İyi.
Ah mis gibi alan. Gep geniş alan. Tabii siz şoka girdiniz de kestiğim için. Gelin geçin abi şuraya. Gelin geçin yani al. Bak oh mis gibi alan, mis mis ferah ferah gel. Gel gel gel. Gel ferah alan gel. Mis gibi ferah alan ya. Çık hadi çık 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 çık. Aa bu da ev kedisi çıktı. Çık oğlum, özgürlüğe koş lan. Allah'ım ya Rabbim. Cinnet geçirttiler adama ya. Bak şimdi de kestiğim için pişmanlık duyuyorum onlara. Ama hak ettiler. Gelin oğlum lan gelin, çekinmeyin lan. <clears throat> Tabii çekinmenizin sebebini anlıyorum. Az önce bazılarınıza haşat ettim ama. Tavşan ayağı ne abi? Yeniyor mu? Belki bir işe yarar. Golem sen de çekil bak, zaten alan dar abi, sen de daraltıyorsun, ben de sana dalacağım ha. Alanımı daralttığın için ben de seni daraltacağım. Tamam neyse, şu büyüdüğünde işte çiçekle çiftleştiririz falan. Familya taşarsa şuraya gider abi, artık yapacak bir şey yok. Gideyim ben biraz odun keseyim abi. Oduna ihtiyacım var gibi hissediyorum. Ya da şu tarlayı bir toplayalım. Aynen tarlayı bir toplayalım abi. De tarla o kadar şey yapmamış ya. Olgunlaşmamış tahmin ettiğim gibi. Hop. O yirmi altı tane kaldı bize. Güzel. Şurada da olgunlaşanlar var. Burada da olgunlaşanlar var. Abo güzel güzel. Şunları ekelim şöyle. Hı. <clears throat> İyi güzel oldu. kırk sekiz tane mi? Vay be. Vay be. Şimdi şunları da alalım abi. Pepper'lar da olgunlaşmış. Şeker kamışları da. Gayet güzel. Gayet güzel. Aslında yumurta bulursam, e, şey yapabilirim ya. E, ş-, bal kabağı turtası. Çünkü şeker var. E, zaten ne istiyor? Şeker istiyor, bal kabağı istiyor, yumurta istiyor. Ben bir yerden yumurta bulursam bal kabağı turtası yaparım. Gayet de güzel olur yani. <clears throat> Tamam, diğer olgunlaşanları da sonra toplarız abi. Aa, büyümüş mü? Büyümemiş. Bak yine kaçmaya çalışıyor, yine kaçmaya çalışıyor ya. Yine yapıyorlar aynı şeyi. yirmi beş tane. Bunları ekmeğe çevireyim mi? Çevireyim abi. Halis mulis taş fırın ekmeği oldu. Güzel. Şöyle yapalım hatta. Şunu da şöyle yapalım. Efendime söyleyeyim. Patatesleri de pişirelim artık. altı tane var da ben dört tanesini de pişiririm ya. Aynen şu üsttekiler de başla pişirmeye.
Golem sen bir git ya hayatımdan. Sen bir hayatımdan git ya. Sen bir hayatımdan çık artık ya. Damage de almıyor hayvan herif. Oh be, alan açıldı abi evde yavrucaklarla bana. Çıkacağım mı dışarı? Al çık hadi. Al çık çık çık. Al. Al. Çıkmak istiyorsan çık yani. Sıkıntı yok. Al abi, burayı da açıyorum. Alın size geniş alan yaptım ya. Şöyle birkaç da torç atayım abi içeri. Birazcık çirkin duracak ama torçlarla yapacak bir şey yok yani. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Bir de buraya. Güzel. Yok abi, iğrenç durdu, iğrenç durdu. Hiç güzel değil. Hiç güzel değil, iğrenç durdu. Bunları daha güzel yapabiliriz tabii ki. Buyur buyur tabii, geç. Geç o, hatta e, sen orada kalabilirsin. Tamam, istediğin zaman gir içeri. Hadi şimdilik şey yapmayacağım. Baskı kurmayacağım üzerinizde. Zaten bana cinnet geçirttiniz. <clears throat> Hop, güzel oldu bu. Ee, ondan sonra ne yapabilirim? Ha, ben ne yapacaktım? Hatırladım şimdi. Balkabağı nerede abi? Balkabağı. Ver abi beş tane balkabağını bana. Ondan sonra al böyle. Ver torcu. Hop. Güzel oldu. Şimdi bunu yerleştireceğim. Al abi, alın abi size aydınlatma. iki, üç, dört, beş. Heh. Parıl parıl parlar şimdi burası. Gayet güzel oldu. Bir tane buraya koyarız. Bir tane buraya koyarız. Bir tane buraya. Ondan sonra bir tane de buraya. Fıstık gibi ya. Daha ne istiyorsunuz oğlum ya? Benim de tavşan olasım da bana böyle baksınlar diye isim geldi. Vallahi bak benim tavşan olasım geldi ha. altı tane daha şey lazım şimdi. Şu kumu koy şuraya bir yere. Ee, altı tane daha bal kabağı lazım bana. Kalan bal kabaklarını da zaten şey yapacağım ya. Ekeceğim. dört tane falan kalmış. Tamam, onları pumpkin seed'e çevirir ekerim. Hop. Alan abi mis gibi alan size ya. Hatta istiyorsanız burayı taşla döşeyin falan filan. Dizayn güzel olsun diyorsanız gayet güzel oldu. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar şok geçiriyor abi. Transtalar. Kesin transtalar yani. Ben olsam ben de şok geçiririm. Düşünsene ne güzel birlikte yaşarken herkesi katlettim ben. Ama hak ettiler abi. Niye firar ediyor? Firar ediyorsunuz lan? Niye firar ediyorsunuz oğlum? Neyse ben bir yatayım, sabah olsun. <clears throat> Hmm, gayet güzel oldu bu alan ya. Şimdi geriye kalan tek şey tavşanları bu ara alana çıkarmak. İttire ittire artık. İttire ittire. Sen çık. Hop. Orada kal. Şş, hadi abisi. Hadi abisi şuradan dışarı. Şuradan. Şuradan. Bak evladım. Evladım döverim seni. Döverim seni bak. Canın yenilenmiyor diye kıyamıyorum. Şş, hadi bak dışarı. Nasıl girdin lan içeri? Nasıl girdin? Hadi yavrum dışarı şuradan. Şöyle. Dışarı. Abi ke, ke, deveye hendek atlatmak daha kolay ya bunlardan. Şş, evladım dışarı dışarı. Tamam sen dur orada. Şş, hadi sen de dışarı. Ben sana yardımcı olayım. Ben sana yardımcı olayım. Hadi şuradan. Bak şuradan. Bak şuradan. Şöyle gidiyorsun abi, tamam mı? Git böyle. Yaramaz mızmız ya. Abi bir saniye, galiba tekli kapıyla olmuyor bu iş. İki çiftli mi yapacağız abi? Vallahi sanırsam çiftli yapacağız ya. Öteki üstünden fırlayıp geldi kesin. Kapıların rengine bak abi. Nasıl bir derme çatma evde yaşıyorum ya. Şş. Hadi tavşancık. Tavşancık dışarı çık. Tavşancık dışarı. Dışarı bak şuradan. Tamam buradan çık. Evladım bak sen büyüyeceksin sonra çiftleştireceğim sizi. Olmaz, mitoz bölünemiyor tavşanlar. Bilimin doğasına aykırı. Gelir misin şuraya? Gelir misin şuraya? Bu arada şunlara gerek yok ya sanırsam. Baksana çünkü şurada tek yani buranın üstünden atladıklarını ben hiç görmedim. Yavrucuğum, canım, canımcığım, ciğerimin köşesi. Hah! Oh be. Oh be abi nihayet ya. Kapalı mı her yer? Kapalı. Oh rahatladık. Hiç bana öyle masum masum bakma. Hiç bana öyle masum masum bakmayın. Sonra kaçıyorsunuz. Bak mis gibi alan yaptım size. Mis gibi. Yani daha ne istiyorsunuz lan? <clears throat> Arkadaşlar e, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bölümü ufaktan sonlandıracağım. E, bu bölüm görmüş olduğunuz gibi eve yöneldim. Eve ve bizim pofuduk tavşanlara yöneldim. Pofuduk tavşanlara biraz fazla yöneldim galiba. Katlettim lan resmen. E, şimdi ne yapalım abi? Şuradan bir otuz tanesini ayıralım. yirmi tanesi yanımızda dursun. E, hop bunu da şuraya koyalım.
Gayet güzel oldu. Hop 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 hop. Tamam. Şu tavşanlar olgunlaşınca da artık orada, e, çiftleştirmeye başlarız abi. Mis gibi tavşan çiftliği yaptık ya. Tavşanlar firar etti, sonra çiftlik yaptık onlara. Neyse. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Ee, istemeden bilmeden birinizin kalbini kırdıysam da özür diliyorum. Bu arada hemen şuradan ağaç keselim biraz. Oduna ihtiyacımız var. Aslında oduna ihtiyacımız yok da ben biraz ağaç kesmek istiyorum. Çünkü e, hani her seferinde e, gidip kömür aramaya çıkmak istemiyorum abi. Odun kömürü üretiriz. Odun kömürü üretmek bizim açımızdan daha kolay olur. Yani sürekli madene inip kömür aramaktansa odun kömürü üretmeye başlamak bizim açımızdan daha mantıklı olur abi. Ham maddem zaten yeterli ya. Yeterince ham madde var bildiğim kadarıyla. Evde elli ikilik bir huş ağaç odunu var. Ama şöyle birazcık biz kendimize sticks yapalım değil mi? Bulunsun yani yanımızda. Sonra toplarız abi burayı. Bizim bir yeri de ormanlık alan yapmamız lazım abi. Aslında niye ormanlık alan için uğraşıyoruz ki? Rastgele bulduğun yere dik. Ama bulduğun yere dik de e, sonra onun şöyle bir sıkıntısı var. E, mutasyon geçiriyor, hayvan gibi çıkıyor böyle. Ne yaptığını bilmiyor. Hayvan gibi çıkıyor. Hayvan gibi çıkınca da tabii ki kesmesi mesmesi e, zaman alıyor, zor oluyor. E, otuz dört otuz yedi tane. Gerçi ormandan bol ne var da. Yani ağaçtan bol ne var ama idareli kullanmak lazım yine de kaynakları. Hop. Oldu mu abi? Oldu ya, aşağı yukarı oldu. Hemen şuradan aldığımız seeds'i şuraya bir yere dikelim. Ee, bir müddet sonra zaten çıkıp baktığımızda tekrar bunların olgunlaştığını görürüz. Şöyle kenara köşeye abi, kenara köşeye ekelim. Gökten koyun mu yağdı? Neyse. Abi tamam, son şunu da alayım. Dikeyim ortaya, ben gidiyorum. Arkadaşlar ee, tekrar dediğim gibi izlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi odun kömürü üretimine başlayacağım ben zaten. Bir tane altmış dörtlük yeter bana. Hatta şunları da huş ağacı odununa çevireceğim. E, toprak orada dursun. Bunlar burada dursun. E, ham maddeleri şuraya alalım. altı tanesini şey yapacağım abi. Çubuk yapacağım. Tamam ya, ham maddeler burada dursun şu şekilde. Gayet yeterli. Pişmiş tavşan eti falan filan böyle yiyecekler burada. Ee, ondan sonracıma bunları şey yapalım artık. Bunları odun kömürü yapmaya başlayalım abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benden bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın.